Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, daha geçenlerde çok sık video paylaşmayacağım dedim ama bir hafta geçti mi? Geçti galiba, yeni video çekiyorum. Aslında şöyle düşündüm. Alışveriş yaptıkça video çekeyim diye düşündüm. Sonuçta buna yarayacak bir on dakikam olabilir. Dinlenme aramda size bunu çekerim diye düşündüm. Bence süper düşündüm. Ee, bugün günlerden pazartesi, cumartesi ve bugün yaptığım alışverişleri göstereceğim size. Ee, tabii ne zaman paylaşırım bilmiyorum ben. Salı mı paylaşırım, çarşamba ama bugün günlerden dört Ekim. Ee, benim iki Ekim ve dört Ekim tarihlerinde yaptığım alışverişleri göstereceğim sadece bu arada. Umarım beğenirsiniz. Çok büyük bir alışveriş değil, küçük bir alışveriş. Zaten artık eskisi kadar alışveriş yapmaya vaktim olmuyor. Dışarı çıktığımda da yapmaya çalışıyorum. Siz umarım iyisinizdir. Nasılsınız bilmiyorum. Yorumlarda söylersiniz. İyi misiniz? Bir terslik var mı? Anlatmak istediğiniz bir şey olursa yazabilirsiniz. Ee, çok uzatmak istemiyorum. Vaktim yok. Ders çalışmaya döneceğim. Hadi hemen göstereyim size aldıklarımı. Bir poşet yaptım. Ops. Oo. <laughs> En alttakilerden başlayalım. Onlar kırılmadan. Yapışmış şurada buraya. Emotion'ın Ocean Fresh deodorantını aldım. Çok aşırı ve fresh kokuyor. Mis gibi. Kokladıkça koklayasım, koklayasım <laughs> geliyor. Bunu neden aldım? Bedenden sonra bunu kullanmak için. Sonuçta ağır bir deodorant daha kötü bir kokuya sebep olur. Ama hafif bir deodorantla hem kokuyu giderirsiniz hem de güzel kokarsınız. Mis gibi kokuyor. Bunu öneriyorum. Alın. Bundan sonra galiba vazgeçilmez deodorantım bu olur. Kokumu buldum. Tabii ki başka kokularını da deneyeceğim. Güzel. Bunu ya, niye bugün de çektim? Şunu anlatayım. Bunu yarın beden dersimiz var. Çantama koyacağım. Size tanıtmadan kullanmak istemedim. Tabii ben bir kere sıktım kokusuna falan bakmak için. <laughs> Bunu saymıyorum. Burada da Nivea'nın Dry Fresh rolonu var. Bu da yine aynı şekilde. Çok şeffaf bir kokusu var. Yani çok güzel ve kırk sekiz saat koruyuculuğu var. Bu doğru arkadaşlar. Denendi ve onaylandı. Kokusu da çok fresh. Asla boğmuyor yani. Aşırı güzel. Yanınızdan geçenlerin şu deodorant olarak da zaten yanınızdan geçenler sorarlar da bunun da kokusunu alırlarsa tabii ki de sorarlar. Aşırı güzel. Öneriyorum. Kullanın, kullandırtın yani. Zaten Nivea herkesin bildiği ve süper bir marka bence. Hem uygun fiyatlı, aşırı pahalı bir şey de değil. Herkes alabilecek diye düşünüyorum. Hadi o zaman sıradakilere geçelim. En bomba ürünümüz var ama ondan önce gördünüz zaten, tanıtayım. Bunu sona bırakacaktım ama olsun. Paketini atıyorum. Pop-it kalemlik aldım kendime. Çok merak istiyordum bu kalem kutulardan. Gittim ve aldım. Şimdi içini inceleyelim. Tabii içi dolu. Bekleyin, ben ilk önce onu boşaltayım.
Hop şöyle kenarıya atalım içine. Ee, içi küçük arkadaşlar.
Aa abla.
Tuğra geldi. Ee, içi çok küçük.
Nasıl güzel. Benim olabilir mi?
Kullanılabilecek gibi değil. Sen dışarı çık, ben seni videodan sonra çağıracağım, tamam mı?
Benim olabilir mi?
Videodan sonra konuşuruz. Hadi çık, kapıyı kapatır mısın?
Benim olabilir.
Ee, <laughs> Tuğra sorunsalı.
Benim olabilir mi?
Tamam, dışarı çıkar mısın?
Olabilir mi?
Tamam, dışarı çık. Anne, Tuğra'yı alır mısın? Böyle çok bir kalem kutu.
Anne, bana ne ver bana. Aman bana ver.
Tuğra'nın sesleri, çok özür diliyorum. Kalem kutuyu ona göstermiyorduk. Çünkü çok tutturuyor ve inanın yirmi otuz popiti vardır evde. Bunu görmüyordu. Kalem kutu çok güzel ama bununla derste oynarsak geri kalabiliriz. Ben oynayacağımı düşünüyorum. Bunu hemen kalemlerimi yerleştireceğim ama içi çok küçük. Bu benim kalemliğim, kalemlerimi asla almaz. İşte sadece stabilolar doldurur bunu diye düşünüyorum ama deneyeceğim. Hadi bakalım, inşallah sığar. Yani almak isteyenler bunu bilsin. Kullanışlı bir kalem kutu değil. Ama aşırı güzel bir kalem kutu. Pıt pıt. Hadi oynayalım azıcık durun. Bu sessiz tarafı. Ya caniler, niye iç dışını sessiz yaptınız? Derste daha rahat oynayalım diye mi? Şimdi ben iki sırasını yaptım. Şimdi bir, iki, üç sessizlik. Hop, bitti. Kalem kutuyu kenara kaldırıyorum. Ve sıradaki ürünlerime geçiyorum. Ay, o nasıl bir yüz ifadesiydi ya. İlk kolyemi göstereceğim. Ee, böyle süper. Çok tatlı ve aşırı zarif. Şöyle göstereyim. Siyah kelebekli kolye. Bu ara kolye merakım var. Zaten şu boynumdakini de görüyorsunuz. Bunu da çiçek sepetinden almıştım. O zamanlar kar tanesi hastalığım vardı. Kelebekli kolye bu ara zaten çok meşhur. Yani kelebekler. Siyahını da bulunca hemen alayım dedim. Bu arada fiyatlarını söyleyeyim aldığımı. Şunu yirmi iki buçuğa aldım. Bunu da yirmi iki buçuğa aldım. Bunu kırk beşe aldım. Bu elimde gördüğünüz dünyalar güzeli kolyesi sadece on liraya aldım. Ben bile şoklardayım yani. Aşırı güzel. Çok da güzel duruyor. Ve güzel bir kıyafetle yakası biraz açık. Yani şöyle olan. Kapalılarda gözükmez böyle olanlar. Belki boğazının üstüne takabilirsiniz beyaz. Olabilir. Çok güzel kolye. Bunu da kenara koyuyorum. Paketini de atıyorum. Ben toplayacağım ama her neyse. Sırada aynı onun yüzüğü var. Şöyle takayım ama burada güzel durmuyor ya. Ben bu parmakla daha çok seviyorum bu tarz yüzükleri, bakın. E, bu da yine aynı zaten siyah.
Sadece <laughs> kolye değil. Zaten bunları takım olarak aldım. Yüzük yedi buçuk liraydı. Ama sürekli takarım. Yüzük takmayı çok severim. Okulda olmasa da. Yine siyah çok zarif durduğu için siyah aldım. Sırada ne var? Aynı yüzüğün böyle gri açık mavi tarzı bir şey, parlama yapmazsa çok güzel olacak. Şöyle yapayım. Gözüküyor mu böyle? Bunun arkadaşlar sadece rengine vuruldum. Başka hiçbir şey yok. Zaten aynı yüzük. Ama şöyle, bu da yedi buçuk liraydı. Ama bunun maalesef ki kolyesi yoktu. Bu da beni çok üzdü ama oradaki abla kolye geldiğinde ayırtıp bana haber vereceğini söyledi. Bu da beni çok mutlu etti. <laughs> Umarım unutmaz ayırmayı. Çünkü bunun kolyesini bulduğum ilk yerde alacağım. Abla getirmez. Sırada <laughs> yine aynı yüzüğün e, kremi var. O da parlamıyor. Bu da yedi buçuk lira. Bunu nasıl aldığımı söyleyeyim. E, yazın almıştım bunun kolyesini. Yüzüğünü de bulunca alayım dedim. Bilekliğini bulunca bilekliğini de alacağım. E, çünkü takım yapmayı seviyorum. Kolyesi burada. Bunu on beş liraya almıştım bu kolyeyi yazın. Zaten farklı bu gösterdiğimden, biraz daha küçük amblemi. Bununla takım yaptım. Aynı renk. O yüzden aldım bunu da yani. Yüzüğü. Yoksa niye alayım bir sürü yüzük, <laughs> deli miyim aynısından. Sonra sırada bu ara çok popüler olan bir şey var. Ama benim çiftini takabileceğim kimse yok maalesef ki. O yüzden ikisini de ben takacağım. Çift yüzükleri. Ben kelebeklisini aldım. Gri kelebeklisini. Altın sarısı da vardı. Bu da yedi buçuk liraydı. Aşırı uygundu. Böyle birleştirince kelebek oluyor. Şöyle göstereyim size. Durun doğru birleştireyim. İşte bunu erkek takıyor buraya. İşte bunu da kız takıyor buraya. Durun ters taktım. Sonra bunlar birleşince sevgili oluyorlar. Ama maalesef ki <laughs> dediğim gibi benim bunu takabilecek kimsem yok. O yüzden takabilecekler alsın. Çok güzel. Ben ikisini de kendim takacağım. Var mı başka ürün? Olmaz mı? Var. Bunlar cumartesi günü aldıklarımdı. Bu da bugün aldığım. Cupcake'li biraz daha pastel tonlarda mini anahtarlık popit. Bununla da birazcık oynayalım. Durun ben sessiz tarafını bir alayım. Sonra bunu neden aldığımı söyleyeceğim size. Hadi oynayalım. Bitti. Bunu bunun için aldım. Renkleri çok anlamsız ama cupcake başka yoktu. Böyle takacağım. Süsü de tam olsun artık dedim. Bunu hemen kalemlerimi yerleştireceğim videodan sonra. İsterseniz iki üç kalem koyalım. Ön yargılı davrandım kalem kutuya. Onu da bir test edelim diye düşünüyorum. Ben şunları aldım.
Uç kalemi. Stabilo. Yarısını koyuyorum. Yani yarısından az bu da bunu koyuyorum. Bir de şu ikisini koyuyorum. Yani aynen. Çok kullanışlı değil ama gereksiz eşya götürmenizi engeller okula. Güzel. Umarım videomu beğenirsiniz. Bunu yüksek ihtimal yarın, yani çarşamba, salı paylaşacağım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bu arada şunu söyleyeyim. Geçen, geçen gün videoda açıklamalara yazmıştım. Aldığım kitapları tanıtabilirim istiyorsanız veya kitap önerisinde bulunabilirim. Lütfen yorumlara bırakın. Görüşürüz.